Benim kanaatim, e, geçmiş verilere bakıyorum, gelecekteki duruma bakıyorum. Yaklaşık e, iki aydır falan fiyatlar genel seviyesinde normalleşme başladı. Yani çok hızlı bir artış ortaya çıkmadı. Bir taraftan Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuyla ilgili o tarım kredi marketlerinin devreye girmesi, bin beş yüz marketin onların minimum karla bu işleri yapması, lojistik e, fiyatlarının ortadan etkisinin azalması.
Azalması.
Hatırlayın otuz liraya e, mazot fiyatı çıkmıştı. Bugün mazot yirmi üç, yirmi üç lira on beş kuruş, yirmi üç lira on sekiz kuruş civarında e, satılıyor. Bu fiyatlar böyle devam ederse sanıyorum yirmi üç liranın altına gidebilir. Lojistik e, maliyetlerinin de düşmesiyle birlikte ortaya çıkan önemli bir unsur. Bir de üretim eğrisinin aşağı doğru gitmesinden kaynaklı bazı malların talebinin azaldığını, ki burada biliyorsunuz en önemli işlerden biri petrol fiyatları. Evet. Şu anda doğalgaz fiyatlarının da çok artacağı, artı Rusya-Ukrayna krizinin de ortaya çıkardığı engeller, meselelerden ortaya çıkan sonuçla birlikte doğalgazın da en büyük tedarikçisi olarak Rusya söz konusu. Diğer e, boru hattıyla Avrupa Birliği'ne, Avrupa'ya gittiğinden dolayı diğeri sıkıştırılmış e, L N G e, vasıtasıyla e, gittiğinden biraz daha maliyetli gemilerle taşıyorlar gidiyor. O çerçevede biraz fiyatlarda durağanlık başladı Temmuz'dan itibaren. Yani istikrar başladı bir manada.
Rayına oturduğu gibi mi görüyorsunuz?
Şöyle, eskiden bir bakıyorsunuz yüzde elli artıyordu bir ürün. Ama şimdi ürün demeti, o dört, TÜİK'in hazırladığı dört yüz seksenlik ürün demeti içerisinde diyelim ki üç yüz tanesinin fiyatları yüzde bir iki artıyor. Ama içlerinden bazıları olağanüstü derecede artıyordu. Mevsimlik şeyleri hariç tutmanız lazım. Patates, soğan, domates, biber, kavun, karpuz gibi e, bu e, hem tabiat olaylarını hem farklı şeylerle bağlı olanları ayrı tutarsak, yani fiyatlar artışında bir istikrar başladı. Eskiden vatandaş ne yapıyordu? Ya e, şu malın fiyatı yarın çok artacak, üç ay sonraki ihtiyacımı şimdiden temin edeyim diye mala hücum gibi bir şey ortaya çıkıyordu. O e, kıtlığı beraberinde getiriyordu. Sıkıntıyı da beraberinde getiriyordu. Şu anda fiyatların normal şekilde artacağı ile ilgili bir güven hasıl olduğundan dolayı ihtiyacı olan aldığı için fiyatlar normalleşmeye başladı. Biliyorsunuz Aralık iki bin yirmi birde enflasyon yaklaşık yüzde yirmi üç civarında bir artış ortaya, on üç civarında bir artış çıktı. Ocak'ta da herhalde on bir on iki civarında, Şubat'ta yedi sekiz civarında, iki bin yirmi iki rakamlarını söylüyorum. Şimdi fiyatlar durağanlaşmaya başladıktan sonra benim kanaatim Aralık iki bin yirmi ikiden artık enflasyon e, Aralık, Ocak, Şubat aylarında hızlı bir şekilde aşağı düşmeye başlayacak. Mart, Nisan, Mayıs aylarında yani eğim, hani yollarda giderken yüzde on eğim, on beş eğim diyor ya. Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarında bu eğim şu şekilde e, gidiyor olabilir.
Dolayısıyla zirveyi gördük, aşağı inişe geçtik mi diyorsunuz?
Böyle geçiyoruz. Nisan, Mayıs, Haziran aylarında bu iniş eğrisi e, Aralık, Ocak, Şubat, Mart gibi çok hızlı değil de biraz daha şey yapacak. Ondan sonra normalleşme ile birlikte artık fiyatlar sabit olursa bizim enflasyonumuz e, daha da aşağıya doğru gitmeye başlayacak. Şimdi şöyle diyorlar ya, ekmek fiyatı o zaman enflasyon düştüğünde dört liralık ekmek bir liraya mı düşecek, iki liraya mı düşecek? Enflasyonun enflasyonun düşmesi demek, e, enflasyon dört liralık ekmeğin dört lira on kuruşa çıkması demek.
Değil tabii. on lira olmaması.
Enflasyonun sabit olması demek dört liralık ekmeğin dört lirada kalması demek. Enflasyonun düşmesi demek dört liranın ekmeğin dört, üç buçuk liraya düşmesi anlamında değil. Yani o anlamda vatandaşlarımız bunu değerlendirirlerse ya gene fiyatlar aynı. Enflasyon düştü diyorsunuz ama gene fiyatlar aynı. Doğru. Enflasyon o fiyatın orada sabit kalabilmesini sağlayabilmek düşme meselesi. Umuyorum e, yani e, Kas, Aralık ayından itibaren enflasyonda e, hızlı bir düşüş ortaya çıkacak ve bu da psikolojik etkiyi de beraberinde getirecek.